Akademisyen yazar, eski Kültür Bakanı ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nin önceki dönem Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı'nın haince bir suikast sonucu aramızdan ayrılışının yirmi birinci yıl dönümünde mezarı başında anıldı. Anma töreninde Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı Hüseyin Emre Altınışık, Genel Sekreter Ersan Petekkaya, Genel Sekreter Yardımcısı Binnur Güdücüler, Genel Denetleme Kurulu Başkanı Reşat Demirci ile birlikte Ankara Şube Başkanları ve üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Aylin Nazlıaka, eski C H P İzmir Milletvekili Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi'nden Işık Kansu ve Ankara Temsilcisi Sertaç Eş ve Kışlalı'nın eşi Nilüfer Kışlalı ile birlikte kızı Dolunay Kışlalı anma töreninde yer aldılar. Törende bir dakikalık saygı duruşunun ardından Genel Başkan Hüseyin Emre Altınışık, Kışlalı ile ilgili bir konuşma yaptı. Ardından Mustafa Balbay, Aylin Nazlıaka ve eşi Nilüfer Kışlalı düşüncelerini aktardıktan sonra tören son buldu.
Kışlalı'nın değerli dostları, yirmi bir yıl önce yirmi bir Ekim tarihinde Ahmet Taner Kışlalı hocamızı Cumhuriyet'in ve aydınlanmanın düşmanlarınca hain bir pusuyla katledildi. Aramızdan çalındı, aramızdan alındı. Bugün Ahmet Taner Kışlalı hocamızı ölümsüzlüğünün yıl dönümünde bir kez daha saygıyla anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sizleri ilk önce Ahmet Taner Kışlalı'nın şahsında tüm devrim ve demokrasi şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Şad olsun. Değerli dostlar, ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Genel Başkan Yardımcısı, efsane hoca, bilim insanı, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı ve değerli bir kültür insanı Ahmet Taner Kışlalı'yı tanımış olmanın, onunla birlikte e, yetişmiş olmanın, kısmen Anadolu'da bazı yerlere gitmiş olmanın onurunu duyan bir kardeşiniz olarak izninizle birkaç sözcükle duygularımızı kurumsal olarak da ifade etmek isterim.
Biz Atatürk Cumhuriyeti'ni korumakla, Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden inşa etmekle görevli bir kurumuz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak. Ve Türkiye'de değişim, Türkiye'de dönüşüm, Türkiye'de Cumhuriyet'in yıkım projeleri maalesef Atatürkçü aydınların katledilmesiyle başlayan bir karanlık süreçtir. Her şey Atatürkçü aydınların katledilmesiyle, hem toplumun hem devletin gözünün önünde katledilmesiyle ve perde arkasının bir türlü aydınlatılamamasıyla başladı. Bugün yaşadığımız tüm sıkıntıların temelinde aydın katliamlarının, Atatürkçü aydın katliamlarının bir türlü aydınlatılamaması var. Verilen birçok namus sözü vardı. Verilen siyasi sözler vardı. Tümü unutuldu ve aydın katliamları içimizi yakarak devam etti. Tabii ki toplumun da milletimizin de bu konuda sorumluluğu çok büyük. Biz hep cenazelerde bir araya geldik, ağladık. Anma törenlerinde bir araya gelerek de şehitlerimizi yad ettik ama onun ötesinde yaşarken aydınlarımızın kıymetini bilemedik. Değerli dostlar, dünyanın neresinde olursa olsun eğer bir rejimi değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız işe aydınları susturmakla başlarsınız. Aydınları susturamazsanız zaten topluma öncülük edecekleri için, toplumu aydınlatacakları için, toplumu bilgilendirecekleri için istediğiniz dönüşümü gerçekleştiremezsiniz. İşte Türkiye'de de Cumhuriyet'ten intikam almak isteyenler, Atatürk düş- düşmanları, Atatürk Cumhuriyeti'nden intikam almak isteyenler, ılımlı İslam'a meyledenler, Büyük Orta Doğu Projesi'nde görev alanlar ve bu zihniyetin önünü açmak isteyen emperyalist güçler bütünüyle bütün oyunlarını Atatürkçü aydınları ortadan kaldırmak ya da susturmak üzerine kurguladılar. Muammer Aksoy, derneğimizin kurucu genel başkanı, derneğimizi kurduktan yedi ay sonra şehit edildi. Hemen arkasından Turan Dursun, Bahriye Üçok, Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı. Bakın tümünün özelliklerine, tümünün yolu Atatürkçü Düşünce Derneği'nden ve Cumhuriyet Gazetesi'nden geçer. Atatürkçü Düşünce Derneği Cumhuriyet'in sesidir. Cumhuriyet Gazetesi de elbette ki Cumhuriyet'in onurlu sesidir, Cumhuriyet devriminin. Bu nedenle birer birer seçilerek yok edildiler, aramızdan alındılar. Ama Bu rejim, bugünkü kaotik rejim, bugünkü yaşadığımız tüm sıkıntılarının nedeninde işte bu aydın katliamları yatıyor. Biz buna inanıyoruz. Fakat şunu bilmek lazım ki düşünceler Büyük Atatürk'ün deyimiyle topla, tüfekle yok edilemez, susturulamaz. Ahmet Taner Kışlalı'yı bedenen aramızdan aldılar ama düşünsel olarak bizimle birlikte mücadelemizde yaşıyor. Tıpkı diğer devrim ve demokrasi şehitleri gibi yaşıyor. Bizler de Ahmet Taner Kışlalı'nın öğrencileri ve yol arkadaşları olma onurunu yaşayan bizler onun manevi huzurunda bir kez daha söz veriyoruz ki Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden inşa edeceğiz. Büyük güçlerin, emperyalist oyunların buradaki bu coğrafya üzerindeki projelerini uygulamalarına izin vermeyeceğiz. Ve onların karşısında ulusal onurumuzu bu çizgiyi sürdürerek mutlaka koruyacağız. Ve elbette ki parlamenter demokratik sisteme geçiş için elimizden geleni yapacağız. Bugünkü kaotik rejimin panzehiri, bugünkü kaotik rejimin karşısındaki tek reçete Kemalist felsefedir ve Kemalist felsefe Ahmet Taner Kışlalı'nın deyimiyle geçmişin değil, geleceğin öncü, öncüsüdür, öncüsü olmaktır. O nedenle bizler görevimizin başındayız. Hepimiz birer Ahmet Taner Kışlalı'yız. Hepimiz birer Bahriye Üçok'uz. Hepimiz birer Uğur Mumcu'yuz. Hepimiz elbette birer Muammer Aksoy'uz ve hepimiz Atatürk'ün yol arkadaşlarıyız. Bu vesileyle bir kez daha hocamızı saygıyla, minnetle, bağlılıkla ve rahmetle yad ediyorum, anıyorum. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum ve Cumhuriyet Gazetesi adına e, Işık Bey mi konuşacaktı? Ha, Mustafa Bey, sen kitap da yazıyorsun. İstersen buyurun. Evet.
Sevgili dostlar, e, sevgili Hüseyin Emre Altınışık e, hem Ahmet Taner Kışlalı hocanın hem Atatürk Düşünce Derneği'nin hem de Cumhuriyet Gazetesi'nin önemini, işlevini çok güzel aktardı. Kendisiyle de çok yol arkadaşlıklarımız oldu. Ben de Ahmet Taner Kışlalı'yla hem Cumhuriyet'te oda komşuluğu hem yazarlık ve e, Cumhuriyet'te hep birlikte bir mücadelenin içinde olma onuruna erişmiş ve ondan çok şey öğrenmiş bir insanım. E, burada anlatabileceğim pek çok özelliğinin en başına umutsuz olmamayı paylaşmak isterim sizlerle. Ahmet Taner Kışlalı e, bardağın yarısı boş yarısı dolu diye bile bakmazdı. Bardak yoksa bile önce bardak bulalım, sonra suyu bulalım, sonra onu ulaştıralım der. Sıfırdan e, her şeyin yapılabileceğine inanırdı. Ahmet Taner Kışlalı e, Fransa'da dünyanın E, en önde gelen bilim insanlarıyla, Düverce ile e, dünya siyasetini konuşmuş, onları irdelemiş, özümsemiş ama hiçbir zaman e, o kültürün esiri olmadan oradan eserler çıkarmış ve en zor dönemlerde bile Mustafa Kemal Atatürk demiş bir kişi. Bugün e, bu ülkeyi yönetenler bile son çareyi Atatürk'te sığınmakta buluyor. Ama bin dokuz yüz yetmişlerde solun çok geniş bir yelpazede bambaşka şeyler aradığı dönemde o Atatürk'ün devrimleri dedi. bin dokuz yüz seksenlerde evrenin plaket, rozet, e, heykel Atatürkçülüğü yaptığı dönemlerde o hayır, aklın ve bilimin ışığında Atatürkçülük dedi. bin dokuz yüz doksanlarda küresel dalganın etkisi altında kalan sol nereye savrulacağını bilemezken o dimdik Kemalizm sadece geçmişin bekçiliği değil, geleceğin kuruculuğudur dedi. Bu anlamda ben Ahmet Taner Kışlalı için o bir Mustafa Kemal Atatürk eseridir diyorum. O bir Türkiye Cumhuriyeti'nin eseridir diyorum. Okullarında okumuş, üniversitelerinde okumuş, ders vermiş, eser üretmiş ve en sonda hakikaten bizlere ölmez kitaplar, ölmez düşünceler ve her şeyden önemlisi ölmez bir mücadele ruhu bırakmıştır. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, başkanım.
Ee,
Söyleyeceğiniz var mı?
siz söyleyin. Cumhuriyet Halk Partisi adına.
Ya, evet, evet. Aylin Hanım.
E, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin de hem Kültür Bakanı hem de milletvekiliydi.
Aha, Kültür Bakanı tabii ki. Aylin Hanım buyurun siz de.
Siz de sonra aileden e, Nurhilal, anneniz, peki.
Ee, sevgili kızı konuşacak. Nilüfer Hanım öyle istedi.
Evet.
En son sizinle kapanış yapalım.
Aylin Hanım.
Buyurun.
Verdim peki. Aslında Levent'ciğim sen de gel istersen, gel burada durmak ister misin? <laughs> Evet. Evet, sevgili Atatürk ve Cumhuriyet sevdalıları, bugün burada değerli bilim insanı, değerli siyaset insanı, edebiyatçı, yazar, akademisyen, iyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir dost, iyi bir insan, Atatürk ve Cumhuriyet sevdalısı ve Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin yılmaz savunucusu olan çok değerli bir insanı, sevgili Ahmet Taner Kışlalı'yı anmak için bir kez daha bir aradayız. Kendisi partimizin aynı zamanda bakanlığını yapmış olan ve siyaset hayatına da çok önemli katkıları olmuş olan bir kişiydi. Ama dediğim gibi her şeyden önce örnek bir insandı. Ben kızından şöyle bir e, hikayeyi dinlemiştim. Hablemitoğlu'nun katledildiği gün önce televizyondan haberleri almış, izlemiş. Bir süre sonra televizyonu kapatmış. Kızı sormuş, baba neden kapattın diye. Çünkü demiş, biz şu an için ne olduğunu öğrenmiş olduk. Ama bundan ötesini izlediğimiz koşulda onu katledenleri mutlu etmiş oluruz.
Bizler intikam duygusuyla, rövanş duygusuyla ya da katledilen her bir kişinin arkasından onu yitirdiğimiz duygusuyla değil, onu yaşattığımız duygusuyla bu günleri yaşıyoruz. Önemli olan onu anmanın yanı sıra onu anlamak olduğuna inanıyoruz. Az önce çok güzel ifade edildi. O belki bugün bedenen aramızda değil ama fikirleriyle yaşıyor. Böyle farklı bedenlerde yaşıyor. Her yaştan farklı kalpte yaşıyor. Onun düşüncelerini çoğaltmak, onun düşüncelerini yaşatmak her birimizin görevi. Özellikle de Cumhuriyetimize, devrimlerimize her geçen gün saldırının arttığı bu süreçte dayanışma içinde olmanın ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz. Ve bir kez daha anlıyoruz ki Ahmet Taner Kışlalı bu dayanışmayı vefat ettiği gün bile burada yaşatıyor. Bizler arasında onu anmak amacıyla bir araya geldiğimizde tekrar yüreklerimizi, duygularımızı birleştirerek o dayanışmayı daha yoğun hissetmemize de vesile oluyor. Buradan bir kez daha kendisini sevgiyle, saygıyla, minnetle andığımızı ifade etmek istiyorum. Ve onun fikirlerine sahip çıkma görevini üstlendiğimizi de, bu sorumluluğu yaşatacağımızı da bir kez daha sizlerin huzurunda söz vererek yüksek sesle ifade etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Nilüfer Hanım buyurun. Evet, son konuşmacımız Nilüfer Kışlalı.
Çok teşekkür ederim. Senin sakıncası yok.
Buyurun efendim.
Ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Eee, yirmi bir Ekim, eee, yirmi bir yıl. Gene böyle bir çarşamba günü sabahtı Ahmet, eee, aramızdan gitti. Ben yirmi bir yıl boyunca hiç bizi yalnız bırakmadınız. Hep acımızı paylaştınız, hep yanımızda oldunuz. Bugün de buradasınız. Gösterdiğiniz vefadan dolayı çok teşekkür ediyorum hepinize. Eee, ne diyebilirim ki? Eee, bu yirmi bir yıl boyunca bizi hep çok kucakladınız, çok sevdiniz. Ondan dolayı alıp içinize su koydunuz bizi. Çok teşekkür ediyorum. Gene bugün buraya geldiniz, bizi yalnız bırakmadığınız için. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Şunu ben bırakayım şöyle.
Mustafa Hanım, buyurun.
Ha, pardon, onu çok Evet, evet.